Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir P U B G videosuna hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar bu arada? Hayırlı cumalar efendim. Cumanız mübarek olsun. Yeni bir P U B G videosuna hoş geldiniz. Güzel oldu değil mi? Evet, açılış güzel oldu. Haydi bismillah. O o iniyorlar iniyorlar. Aa, aşağıda birisi var. Kardeşim selamünaleyküm. Hayırlı cumalar. Eyvallah, aleykümselam. Tamam. Allah'ın selamını verdik. Evet, oynamaya başlıyoruz. Kanka gel gel gel. O da uçmayı yönelendi. Ah be üzümlü kekim. Sağa sola her yere adam atıyor arkadaşlar. Yavaş yavaş, ince ince, nazik nazik oynayacağız oyunu. Adam diyor ya. Yavaş yavaş, ince kıyım olacak efendim. Arkadaşlar beğeni yorum atarsanız çok mutlu olurum. Şöyle birer beğeni atarsanız çok çok mutlu olurum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki diyeceğim. Dur bir dakika, hop. Şunu alalım. Güzel oldu. İki kere de beleşten geldi. dört kilo oldu, güzel. Arkadaşlar uzun zamandır oynamıyorum. Oynamadığım şeyse Akın'ın yanında pek fazla konsantre olamıyorum. Biraz şey oluyorum. Elim titriyor. Ya tam alışamadım. O yüzden Allah şükür olsun bir tık daha oyunu düzeltmeye çalışıyorum. Yine eskisi olmayı istiyorum. Tabii inşallah olacağız. Yani olacağım. Kendim olacağım. O yüzden şimdiden kusura bakmayın kötü oynuyorsam da hakkınızı helal edin. Ee, bazıları var gülüşümden nefret ediyor. Ee, bilerek gülmüyorum. Normal gülüşüm o benim. Allah vergisi. Yani gülmeyen varsa, sevmeyen varsa da Allah razı olsun, bir şey diyemem. O şahsi kendim gülüşüm. Yapmacık gülmüyorum. Ee, kim ne derse desin. Yapmacık da gülmüyorum. Normal kendi gülüşüm olduğu için bu oyunu renk katmaya çalışıyorum tabi. Elimden geldikçe kadar. Hayırlısı olsun. Evet arkadaşlar. Oo, bayağı kişi var burada. Güzel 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 güzel. Oo, aşağıda bot var. Botu vursam mı? Bu kim? Yok ya, vurmayacağım. Şöyle bir sıktım. Bot taklidi yaptım. Hop, botu vurdum. On bot çektim. Gel bakayım sen buraya. Allah. Ay sağ sol yok yok yok, ben buraya girmem. Yok, sağ sol olursa ben girmem. Geri kaç Murat. Ya abi sıkıntı oluyor. Sağ solu girdiği zaman ne yapacaksın? Önümde adam var zaten, onu bekliyorum. Arkam dolu. Hmm. Adam oynadı. Gel güzel kardeşim. Seni de bir alalım. Haydi bakalım. Hop. Ah be. Senin kıyafetin yok mu kanka? <laughs> Niye böyle geldin? Ha, bir tane daha geliyor. Gel kardeşim.
Ya gel rushlayacağım, gel bir gibi gel. Allah! Lan ölüyordum. Neyse çekeyim. Şöyle bir kitimizi basalım arkadaşlar. yedi kilimiz oldu. Çok güzel bir maç olacak İnşallah. Bu arada arkadaşlar shorts videosu atıyorum. Oraya da birer beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Orada her gün shorts videosu atıyorum ki rahat rahat izleyin. Bazen video atamıyorum. E, neden olacak? E, neden soracaksanız ee, rank kasıyoruz. Sıralama şu an on binde. Aslında kas, kasmıyorum da kasmış gibi yapıyorum. <laughs> Hemen oynayacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Relax, relax, no, no, no problem, no problem. Çok kişi var burada ya. Nereye oynasak ki? Aa, üst geldi. Şöyle bir bomba atsam ne olur? Çok tatlı olur. Kanka bir sabit daha dur. Ay sağa kaçtı. Şurada bir molotov kokteyl atarım arkadaşlar. Aha biri geliyor merdivenden. Ah kardeşim ne yapıyorsun burada? Ses kasmıyor galiba. Büyük ihtimalle. Oy pompalası varmış. Arkadaşlar totalde sekiz kilimiz oldu. Önümüzde adamlar var. Oy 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 oy. Şuna bir gün atladım arkadaşlar. Adam kucağına düştüm, o yüzden atlamak istemiyorum. Nerede o? Ay üstüm geldi. Üstü oynayacağım. Kanka ne yapıyorsun be? Abi bizon ya. Yok silah yakın mesafede bizon. U N P hat demiş. Hoppa. Şurada bir şeyler var mı? Yok. Gidelim oynayak arkadaşlar. Arkadaşlar da bot vurdu. Bir gösterir mi bize? Bir gösterir mi kardeşim? Sonunda da ses var. Duyuyorum onu da. Şu üçüncü katta alalım biz onu. Ha çıkıyor. Ay düşmedi. Neyse oraya geçtik. Hemen şuraya oynayalım arkadaşlar. Durun geliyorum. Beni bekleyin. Beni bekleyin. Aha. Şunu alayım. O da koltuğun arkasında. Hop kardeşim be. Sen ne güzel oynuyorsun be.
Ee, kimse yok mu? Bir tane ses duydum ama neyse. Arkamda ses var. Hemen şunu alalım arkadaşlar. Kanka gel buraya. Arkadaşlar buradan çıkalım direkt. Hiç beklemeyeceğim, adamın pompalısı var. Hiç, hiç, hiç beklemem. Ortaya açtım. Yine hiçbir şey çıkmadı. Bildiğiniz gibi aynı. Böyle devam ki arkadaşlar. Hemen Poçinki'nden burada çatışma sesleri vardı. Hemen şuraya bir oynayacağım. Nerede? Aa burada. Aa iki kişi. Güzel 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 güzel. Allah! Ne yapıyor lan bunlar? Aa. Bunlar bot mu? Bunlar botmuş arkadaşlar. Arkadaşlar P doksan çekti, bilginiz olsun. Buraya hemen es geçtim. O pompaları hiç uğraşmak istemiyorum. Hemen buradan kaldırmaya gidelim arkadaşlar. Haydi bakalım. Burası çok güzel kasıyor. Araba patlamış burada. Aha, orada bir tane bir yabancı cisim var. A F K mı kalmış bu? Şimdi biraz arkadaşlar oyun oynayalım mı ya? Şununla biraz oyun oynayalım. Biraz da bakayım. İlk defa deneyeceğim şunda. Bakalım hop. Oha. O nereye attı öyle la? Aa ne kadar güzelmiş la. Dur bir daha atayım bekle. Hop. Aa olmadı. Dur bir daha olacak bakalım. Bir daha geldim. Haydi bakın bir daha fırlatayım. Gel bakayım kanka şuraya. Hop. Oo bu sefer az fırlatıyor. Niye öyle? Aha öldü. Vallahi öldü. Evet arkadaşlar hadi bakalım. Rozhok boş. Şöyle diğer vapa çıkalım arkadaşlar. Biraz turlayalım. Arkadaşlar şöyle beğeni yorum atarsanız ve abone olursanız çok sevinirim. beş K olacağım. beş K abone olacağım. Biraz destekçi olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. E bura kasıyor. E bura niye kasıyor? Kimse yok burada ya. Neyse buradan çıkalım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kimse yok burada. Çıkalım beyler. Haydi beyler çıkalım buradan. Aha. M iki atıyor biri. Nereden atıyor? Hemen bir bakalım oraya.
Adam botu çekti herhalde. Orada araba durmuş. Oy, arkada da var. Ben çıkıyorum arkadaşlar buradan. Yoksa buradan ölürüz. Arada kalırım. Arada kalırsam da bu yazık olur killere. Hemen şu tepeye çıkacağım. Tepeden bakacağım. Halledebilirsem buradan halledeceğim. Burada kimse var mı? Ben burada kimse göremiyorum. Şu bir üst tepeye biraz daha çıkayım şuraya. Aa, biri uçuyor. Bir araba daha geliyor. İki kişi bunlar. Ee. Şunu bir uçanı bir alayım arkadaşlar. Tamam, uçanı aldık. Güzel oldu. Oy, bir tane daha var. Oo, tepe atıyor. Şu kili çekebilir miyim? Tamam, tepeyi aldım bunu da. Buradan biz çıkalım mı yavaşça? Bunlar tepede. Biri burada. İki tane de tepe var arkadaşlar. Adam Muhsin diyor ama vuramıyor. Ben buradan çıksam mı ya? İki kişiler de. Sprey atar mıyım? Sabit durarsam atarlar. Ben buradan çıksam nasıl olur ya? Çünkü görmek istemiyorum. Bayağı kill var. on yedi kill var. İki kişiler bir de sol dallıyor. Arkadaşlar ben buradan çıkayım ya. En iyisi çıkmak. Şöyle Prozonun içine gireyim bence. Öyle bir şeyler yapalım. Çünkü bunlar beni kıtır kıtır yerler. Prozo'ya gidiyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Hemen şu kırmızı binaya önce arkadaşlar. Önümde adam var. Gördüm seni kankam. Hop. Gel bakayım sen buraya. Alayım. Aha. Ben onu yer eder miyim ya? Hayırdır? Sen benim kilimi çekmeye mi çalışıyorsun? O balkonda adam, adam var. Oradan vuruyor büyük ihtimalle. Şöyle bir sağa sola bakak da arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Her an lağım faresi çıkabilir. Soldan mini atıyor. Ee, nerede bu yedi kişi? Kimse görünmüyor. Herkes yatıyor. Bu nedir ya? Arkadaşlar az on altı, on altı olacağım. on altı oldum büyük ihtimalle. Ve hala pusu pusu oyun oynuyorlar. Şu bir arkaya bakmak istiyorum. Aha. Bir şey mi gördüm orada? Evet. Gördüm.
Hadi bakayım. Tamam, on dokuz kilo oldu arkadaşlar. Çok tatlı oldu. Bir şu kulübe bir yatsam mı ya? Alan dışı. Şu kulübede biraz pusu atsak mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Atalım. Aha geldi. Aha. Anne Lima geliyor. Bak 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 bak. İyi ki gelmişim buraya. Oh, şöyle biraz yatalım arkadaşlar. Biraz pusu gemik yapalım. Nasıl fikir, iyi mi? Biraz pusu gemik arkadaşlar. Acelemiz yok. Aha. Hoppa kanka seni çektim. Seni bir alayım. Hop güzel oldu. Arkadaşlar yirmi ikimiz oldu. Çok güzel oldu. Aha. Orada adam var ya. Ben mi yanlış gördüm? Aa, Murat alan dışıyız. Ne yapacağız? Şunu bir koyalım. Aha, kartoza sıkıyor. Nereden atıyor? Aha gördüm. Araba kulübesinin orada. Biraz şöyle biraz geri kayacağım. Şurayı bir bayarsam olmadı. Şu evi bir bayarsam oynayacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tamam, buraya baydım. Ne yapsam, oynasam mı ya? Dur bir alan gelsin öyle oynayayım. Acelemiz yok. Şöyle bir smoke atayım. Bu sefer oynayacağım arkadaşlar. Bu sefer tamam tamam. Bu sefer oynayacağım. Haklısınız. Niye oynamadınız dersiniz, doğru söylüyorsunuz. Oraya oynamam lazım. Kanka bir gösterdi. Seni vurayım da bir oynayayım size ya. Alan dışısınız. Ya alan içisiniz. Ben alan dışıyım. Konuşamadım pardon. <laughs> Hemen şöyle bakalım. Hadi kanka göster artık da. O eşat yedi. Daha gösterir misin? Göster ne olur göster. Haydi. Oy çok inceden vurdum. Hemen oynuyor oraya oynuyorum arkadaşlar. Selamünaleyküm. Kanka sana bir bomba çekeyim. Ay ara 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 ara. Allah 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 Allah. Lan dur dur. Lan dur dur. Ay ölüyordum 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 ölüyordum. Aha bak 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 bak. Tam tam fırsat üzerine girer. Şu kiti basayım geliyorum kanka bekle. Oraya bir bombam var sana. Selamünaleyküm kardeşim. Şu bombayı hak ettin mi? Bak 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 Hacı Bekir okumu. Hop taze taze. Hop kaldırman da var senin. Hemen geliyorum oraya. Aha. Oha. Kaçta da var. Aha. İlk önce bunu çekimi kaldırmasın. Hoppa. Gel kanka nereye kaçıyorsun gel. Gel bakayım gel. Ne? What? O nasıl bir şey?
We're the best.